Şirketin gizli evinin önündeyim Kıtmir. Ortalık ajan kaynıyor. Ama tabii ben hiç korkar mıyım? Adeta bir ninja gibi içeriye sızdım. Ya artık nasıl havalı sızdıysam alarmlar çalmaya başladı. Binlerce koruma, yüzlerce araba geldi Kıtmir. Tabii böyle olunca ben bir dikildim. Dedim ki, beşer beşer gelin aslanım. Yoksa sen bana inanmıyor musun Kıtmir? Tamam. Mamayı unut. Tüylü köfte. Nerede kaldınız ya? Sizi merak ettim.
Bak çok şükür geldik, hepimiz buradayız.
Bilekliğin parçasını da aldık.
Harika.
Yiğit Efe, içeriden nasıl çıktınız?
Hatırlamıyorum. Tek hatırladığım en son korumalarla karşı karşıya kaldığımız.
Hepsi bir anda kayboldu.
Dışarıdakiler de. Sadece beyaz bir ışık gördüm. Başka da bir şey hatırlamıyorum.
Bileklik manyetik koruma kalkanı oluşturmuş olabilir. O gördüğüm beyaz ışık da muhtemelen şok etkisiydi.
Olsun. Ya sonuçta görevi başarıyla tamamladık.
Evet, başardık. Ama şirket sırrı çözüp parçanın gücünü Aslan'la Berke'ye aktarmaya başardı.
Bu, bu onlara nasıl etki edecek?
Bilemiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Onlara karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ayrıca tek problemimiz de bu değil. Şirket dördüncü parçanın yerini bulmuş.
Dördüncü parça mı?
Ya bu bilekliğin kaç tane daha parçası var?
Yani tahminime göre dört çocuklar. Bileklik doğadaki dört elementten gücünü alıyor olmalı. Eski bir inanışa göre ateş ahlakı, su ruhu, toprak diğer fiziksel elementleri ve hava ise aklı temsil ediyor çocuklar. Ve biz bir şekilde sudan, kısmen ateşten, topraktan bilekliğin parçalarını bulduk. Geriye hava kalıyor.
Bu ne anlama geliyor?
Şirketin laboratuvarındaki ekranda bir uydu görüntüsü gördüm. Bu uydu da ne ya?
Yani son parça uzayda mı?
Evet.
Hemen gidip alalım hocam. Aynen Tonguç. Kapının önünde uzay mekiği mi var?
Oraya ulaşamayız.
Aslında bileklik bana bir şeyler göstermişti. Belki o bize yol gösterebilir.
Haklısın Yiğit Efe. Fakat zamanımız çok kısıtlı. Şirket uydudaki parçayı almak için çoktan harekete geçmiştir.
Şirkete engel olmamız gerekiyor hocam. Gidip yerlerini basalım.
Hayır, hayır, hayır. Bakın buna izin veremem. Bir kere kendini tehlikeye attın, bir daha bunun olmasını istemiyorum. Ben şirketle özel olarak ilgileneceğim.
Biz ne yapacağız hocam?
Çocuklar siz, siz roket yapmayı öğreneceksiniz.
Roket mi?
Tabii tabii. Anneme söyleyeyim de roketin üzerine sermek için bir de pike alsın. Hocam iyi değil.
Hocam roketi nerede ve nasıl yapacağız?
Tam olarak burada yapacaksınız. Hatta durun, geçen gün bir şeyler getirmiştim. Ha. Evet. Şunları alın bakalım çocuklar. Siz incelemeye başlayın şimdi. Deney yapın atölye çalışmalarına katılıp roket yapmanın bütün inceliklerini öğreneceksiniz.
E, olur mu ki?
Neden olmasın?
Zamanımız çok az.
Biz hep birlikte daha zor işleri de başardık Bilge.
Zeynep haklı arkadaşlar. Denemeden ne olacağını bilemeyiz. Kırlangıçlar pes mi edecek?
Hayır. Hayır tabii ki de.
Tamam o zaman ben şirketin gizli karargahının yerini bulmaya gidiyorum. Siz üzerinize düşeni fazlasıyla yaptınız kırlangıçlar. Şimdi eğitim zamanı.